Türkiye'deki varlıkları tartışılmaya devam eden sığınmacılar için vatandaşlar neler söylüyor? Sizce sığınmacılar gitmeli mi kalmalı mı diye sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık.
2011 yılında Suriye'de başlayan iç savaşın ardından milyonlarca sığınmacı Türkiye'ye geldi. Suriye sınır hattına en yakın şehirlerden birisi olan Gaziantep, savaştan kaçan Suriyeli mültecilerin en çok yerleştiği ve yaşamaya başladığı şehirlerden birisi oldu. Resmi rakamlara göre Gaziantep'te 463 bin mülteci yaşıyor. Gayri resmi rakamlara göre ise Gaziantep'te yaşayan mülteci sayısı 500 binin üzerinde. Peki Gaziantepli vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor? GRT ekibi olarak mikrofonlarımızı Gaziantepli vatandaşa uzattık.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın mültecilerin gitmesi yönünde bir açıklaması vardı. Sizce mülteciler gitmeli mi kalmalı mı?
Gitmeli.
Neden?
Türk vatandaşı iş bulamıyor. He. Onlar burada bu olduğu müddetçe rezil. Türkiye rezil.
Abi bak, ekonomi meydanda. İnsanlar birbirine dürüst davranırsa Suriye iç savaşta değil mi? Kimse savaş çıkmasını ister mi? Yok. Madem ki bize ziyanları var, burada faydası yoksa gönder gitsin. Tek kelime bu. Ha. Türkiye'nin ekonomisi hep Kırgız olursak, bendirsek, yatmayı seversek Suriyeliler 5 sene çalışıyor bir evde değil mi? Ekmek mücadelesi ama iç savaşta. Onu devlet karar verir. Ben sen karar veririm ama ben isterim ki gitmesini isterim. Ha. Ama Suriye'de kimle savaştığı belirsiz. Ha, iç savaş yani bu.
İsteyeyim. Çünkü niye? Hep bütün çok böyle sesli hareket ediyorlar, rahatsız ediyorlar bizi yani. Evde oturayım, benim üstüme Suriyeli oturuyor, çok rahatsız oluyor yani. Ya sebebi pahalılık. Yabancı çok girdi mi her şey pahalı. Dediğin gibi ev kiraları falan hepsi zor durumda bırakıyorlar insanları. Bir de bizden 50 sene öncekini yaşıyor bunlar. Kaldırımda duruyorlar misalen. Onu şey, şöyle çek de gideyim hacı diyeyim mesela. Ya olmaz ki böyle. Yani çok geri, geri, geri kalmışlar. Yani 50 sene bizden geriler bunlar.
Vallahi geçsin demez, ben gitmesini isteyeyim. Suriyeli'den Afganlar geçsin diyeyim ben. Ekmek pahalı, ev kirası pahalı, yiyecek pahalı. Bunlar geçsin.
Uyum sağlamıyorlar.
He. Bizden değil onlar.
Sağlayamıyorlar.
Arap ama bizden değil onlar.
Uyum sağlayamıyorlar.
He.
Gitmesi lazım. Ne askerlik yapıyorlar, ne uyum sağlayabiliyorlar. Vatana milleti yüktür. Bir an önce gitmesi lazım. Bunlar geldi, ekonomi yükseldi, kriz yükseldi, her şey yükseldi.
Ekmek pahalı, su pahalı.
Uyum sağlamıyorlar. Her türlü şeyi, kargaşalığı onlar yapıyorlar. Yani gitmesi lazım bir an önce düzelmesi için. Türkiye'nin ekonomisi. Düzel. Niye eskiden ekonomimiz çok mu kötüydü? Hayır, çok gayet iyiydi. Bunlar geldi daha kötü oldu. Uyum sağlamıyorlar. Kira pahalı, ekmek pahalı, yiyecek her şey pahalı.
Yiyecek pahalı, meyve pahalı.
Neden pahalı? Adamlar uyum sağlamıyorlar. Devletin Bankaya, bankamatiğe gidiyorsun, avanta para çekiyorlar. Bizim garibanlar da 10 bin liraya talim yapıyorlar asgari ücretten. Ondan sonra emekliye 10 bin lira. Onlar 10 bin lira aylık avanta para çekiyorlar bankamatikten karşılıksız. Yazık yani.